Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte endekste alım zamanı geldi mi, düzeltme bitti mi, yeniden ralli başlayacak mı yoksa satışlar hızlanacak mı gibi aklınızda sorular var. Bunları hem mail üzerinden sorduğunuz hem de yorumlar tarafından sorduğunuzu gördüğüm için tekrar bir endeks videosu yapmak ve endeks hakkında konuşmak istiyorum. Aslında videolarımızın çoğunun içerisinde ben endeksin gidişatı ile ilgili ufak tefek bilgiler, fikirler vermeye çalışıyorum. Fakat bugün çok daha detaylı olarak endeksimizi inceleyeceğiz. Burada iki tane önemli videonun içerisinde temel noktaya değineceğim aslında. Bunlardan birincisi ve ilk etapta söyleyeceğim, biz ne yapmalıyız? Yani endeksin içerisindeki terminolojik kısımlardan biraz uzak duralım ve bizim ne yapmak istediğimizi veya ne yapmamız gerektiğini daha doğrusu bize ifade edebilir misin diyorsunuz. Öncelikle buna değineceğim ki ön, fazla da zamanınızı almayayım, ön taraftan bunu söyleyeceğim. Sonrasında endeksin gidişatını hangi beklenen temel verilerle yükselebileceğini, hangi beklenen ekonomik verilerle veya beklentilerle fiyatlanabileceğini, tavan mı gidecek, taban mı gidecek, bu saatten sonra ne neden olabilir kısmına değiniyor olacağım. Fakat ilk kısımda sizlerin en çok merak ettiği şey alalım mı satalım mı'nın cevabını veya ne zaman nereden hangilerini alıp ne zaman nereden hangilerini satmalıyızın cevabını bulmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda abone olduktan sonra hatırlatıcı kısmını da açarsanız videolardan anlık haberdar olabilirsiniz ve video kaçırmanızın önüne geçmiş olursunuz. Bir diğer önemli noktamız da ekstra video ve içerik görmek isterseniz de katıl tarafına kayıt olabilirsiniz. Yorumlar kısmında linki mevcut. Hemen başlayalım. Şimdi burada ilk başlayacağımız kısım aslında şu. Sizlere göstereyim. Şunu bir sileyim. Son oluşturulan mum aslında bize oldukça güzel bir nokta veriyor. Şurada oluşturulan bu marubozu mumundan sonra aslında amiyane tabirle kullanılan bu çekiç mumu bize şunu söylemiş oluyor. Endeksin öyle kolay kolay çok da aşağı seviyelere gelmeye, çok düşük kademelere gelmeye niyeti yok. Bu biraz daha çetrefilli ve zor olacaktır bize bu noktada vermiş oluyor. Şimdi tekrardan şu endeks çizgisini bir çizelim ki ne kadar düşüş yaşadığımızı endeks tarafında görelim. Ortalama yüzde yedi civarında bir düşüş gerçekleştirdiğimizi görüyoruz tepe seviyeden. Şimdi ben aslında iki haftadır YouTube kanalımızı dikkatli ve her videoyu takip edenlerin bileceği üzere iki haftadır bugüne hazırlık yapıyoruz kanalımızın içerisinde. Sürekli olarak büyüyen hisseler, ucuz kalan hisseler, yatırım yapan hisseler, Ar Ge hisseleri, reel büyüme sağlayan üç hisse, dört hisse, beş şirket diye çektiğimiz videolar aslında bugüne tam bir hazırlıktır. Yorumlarda bazen hisse bırakmadın, her bütün hisseleri çektin, nasıl olacak bu yazılsa da aslında sabit ve düzenli izleyicilerimiz çok iyi biliyor ki biz temelde yirmi otuz hisse üzerinden, yirmi otuz şirket üzerinden gidiyoruz. Çünkü dört yüz otuz şirketin içerisinden biz incelediğimiz zaman elle tutulabilir ve orta uzun vade güvenli şekilde yatırım yapılabilir yirmi otuz şirketimiz var. Biz bunların aslında içerisinde hep aynı seviyeler üzerinde dönmeye çalışıyoruz. Temelde şirketlerimiz aynı. Bunu neden yapıyordum? Şimdi bunun detaylarına birlikte zaten geleceğiz. Şu an yapmamız gereken şey nedir? Şu an bizim bir kere listemizin hazır olması lazım. Hocam ne listesinden bahsediyorsun derseniz ben sizlere dediğim gibi iki haftadır bunu söylüyorum.
Bizler bu büyüyen şirketleri inceliyoruz. Bunları incelememizin nedeni lütfen kendinize bir liste oluşturun. Çünkü endeks yüzde yedi düzelttiğinde birazdan sizlere göstereceğim gibi yüzde on, on iki, on beş düzelten hisseler olacaktır. Ve bunlar büyüyen yatırım yapanlar arasından olduğunda bunları seçip almanız gerekiyor demiştim. İşte bu yüzden şu an ne yapmamız gerek? Bir, listemizin şu an hazır olması gerekiyor ki artık piyasada çok net ve hızlı hareket edebilelim. Şu an pusudaki bir aslan gibi endeks bir düzeltme yaparken iki üç düzeltme yapan hisseleri bulup avlayacağız ve beklemeye koyulacağız. Asıl yapmamız gereken şey bu. Bir diğer önemli nokta. Şimdi bunu size göstereceğim. Ne demek istiyorum? Mesela Çusan'a geldiğim zaman bakın endeks yüzde yedi düzeltiyordu. Çusan'ın yüzde on üç buçuk düzelttiğini görüyorum. Keza Vestel'in yüzde on altı düzelttiğini görüyorum. Yani endeks bir düzeltirken, yüzde yedi düzeltirken, bir x düzeltirken Vestel'in iki nokta iki x'ler civarında düzelttiğini görüyorum. Keza A R D Z'ye gittiğinde neredeyse bir düzeltmeye üç düzeltme olduğunu görebiliyorum. Fakat ben burada yüzde otuz, yüzde kırk düzelten şirketlerde bulabilirim eğer istersem ama benim istediğim şey endeks bir düzeltirken iki veya üç birim düzelten, yatırım yapan, büyüyen, gelişen şirketleri ben istiyorum bu noktada. Bu yüzden bunları gösterdim şimdi sizlere. Gelelim bir diğer önemli noktaya. Hatırlarsanız bundan tam iki gün önce bir video yayına girdi. Aslında tarihe geciktiği için üç gün önce sanırım bir video yayına girdi. Borsa düşerken portföylerimizi koruyacak üç şirket diye. Şimdi bunu çekmemizin nedeni neydi? İşte bugüne yine yaptığımız hazırlıktı. Sizlere bu yüzden aslında ısrarla abone olduktan sonra hatırlatıcıyı açın ki videodan anında haberdar olun dedim. Ne görmüştük biz burada? Endeks yüzde bir düzeltirken iki üç düzeltecek şirketleri görmüştük. Bir de endeks düşerken ben malımı satmak istemiyorum, hedge etmek, beni koruyabilecek şirketleri söyle kısmına da sizler için önceden düşünüp bir video çekmiştim. Bu videonun içerisinde bildiğiniz gibi Şişe vardı, Ereğli vardı ve İşmen vardı. Şimdi bakıyoruz İşmen'in düzeltme kısmına. Endeks yüzde yedi düzeltirken İşmen'in düzeltmediğini üzerine şöyle baktığımızda tepede yüzde on yedi, yüzde yirmi kar marjı vermeye devam ettiğini görüyoruz. Peki şişe tarafına geçtiğimiz zaman bakın endeks yüzde yedi düzeltirken yüzde beş nokta sekiz ile portföyümüzü hedge edebilen bir şirket içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Keza logoda burada yüzde dokuzlarla bize yine hedge edebilme noktasında bir potansiyel vermiş oluyor. Tabi o videonun içerisinde logo yoktu ama ben şunu ifade etmek istiyorum. Videoları anlık olarak ve seri halinde atlamadan, aralarından seçmeden hepsini takip etmenizde çok büyük fayda var. İşte burada bir hedge portföyünden bahsederken sizlere bir diğer videoda, bir önceki videoda sürekli olarak alabileceğimiz evladiyelik hisselerden bahsediyordum. Şimdi burada ne demek istiyoruz aslında? Bir olay örgüsü var. Bunu yapmaya çalışıyorum. Ben sürekli olarak alabileceğim evladiyelik hisse diyorsam buna veya bu başlıkla çekiyorsam endeks bir düzeltirken bu da iki üç x düzelttiyse o zaman ben bunu alıp tutabilirim. Portföyümü hedge etmek istiyorsam o zaman da o kısımdaki videoyu takip etmemde fayda var. Yani benim bu noktada şu an ilk sorunun cevabına geldiğimizde ne yapmam gerekiyor? Hazır listemin üzerinden endeks bir düzeltirken iki üç düzeltecek şirketleri alıp üstüne oturup beklemem gerekiyor. Fakat kademeli almam gerekiyor. Çünkü burada hala endeksin salınım payları olduğunu ifade edebilirim sizlere.
Hatırlarsanız yine daha önceki endeks videomuzda da ifade etmiştik. Şöyle aşağı doğru giderseniz bulabilirsiniz. Ben çok videonun süresi uzamasın diye de değinmeyeceğim ama dört bin yedi yüzlere bir destek çekmiştik. Bakın bu destekler bugün çekilen destekler değil. Keza biz dolar bazlı grafiğimizde de şurada gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş dolarlar seviyesinde bir destek çekmiştik. Bunlar bu video öncesinde çektiğim de- destekler değil, dirençler değil. Bunları siz biliyorsunuz daha önceden izlediğiniz için. Şimdi dört bin yedi yüzde bir destek çekmiştik ve fitillerle ve salınımlarla buraya kadar değişler görebileceğimizi ifade etmiştik. İşte buralar bizim alım noktalarımızdı, fitiller. Bir diğer nokta artık yeni bir nokta da oluştu bizim için, dört bin beş yüz endeks seviyesi. Şimdi bu dört bin beş yüz endeks seviyesine fitilden baktığımızda ortalama yüzde üç bir düzeltme, kapanıştan baktığımızda da yüzde altı, yüzde hadi tepede diyelim yüzde yedilik bir düzeltme görebiliyoruz. Yine gün içerisinde takip etmemiz ve dört bin beş yüz, hatta bunu dört bin beş yüz ile dört bin beş yüz yetmiş arasına da çekebiliriz. Bu banda kadar yine düzeltmeler göreceğiz önümüzdeki süreçte ya da fitil atmaları, deyip çıkmaları göreceğiz. İşte bu hisseleri takip ederek almak bizim burada yapacağımız ilk noktalardan bir tanesiydi. Yine keza dediğim gibi dolar bazlı direnç de bu noktada bizi tutuyor. Yani endeksin hareketlerinde ne görebiliriz hocam noktasına baktığımızda bu dört bin iki yüz yetmiş dolar desteği, özür diliyorum direnci bizim için oldukça kuvvetli bir dirençtir. Hemen bakalım. Şurada bir nokta görüyorum, burada bir nokta görüyorum, burada bir nokta görüyorum. Yani burası kırmak için zorlandığı bir nokta olarak karşıma çıkmış oluyor. Şimdi endeks tarafında ne yapacağımızı öğrendik ya da ne yapmamız gerektiğini öğrendik. Gelelim benim endeks düşünceme. Benim endeks düşüncem nedir? Bundan sonra nasıl hareket gösterecek? Biraz da bunu değinelim ki önümüzdeki süreçte de nasıl pozisyon alabileceğimizi aslında konuşmuş olalım. Benim endeks düşüncem, bu enflasyon oranlarında yükselmeyen, yatay yapan endeks zaten düzeliyor demektir. Yani şunu ifade etmeme izin verin. Eğer ki bu endeks şu şekilde devam ederse ve gelip de örneğin Aralık yirmide biz dersek ki endeks hemen hemen hala aynı seviyelerde, ufak tabii ki buralarda fitil atmalar göreceksiniz bu şekilde. Endeks hemen hemen aynı seviyede demek aslında ciddi bir düzeltme yaptı demektir. Bunu da ifade etmemde fayda var. Yani biz eğer ki bir ay sonra yirmi yirmi beş gün sonra hala dört bin yedi yüz endeksler seviyesine değebiliyorsak, bu seviyelerde gezinebiliyorsak aslında bu bizim aşağıda çizdiğimiz dört bin beş yüz endekse değmiş demektir. Çünkü bu arada bildiğiniz gibi bir enflasyon var ve bu enflasyon oranlarında yükselmeyen, yatay yapan sadece endeks değil tüm yatırım araçları düzeltmeye giriyor demektir. Keza şunu da ifade etmeme izin verin yine. Ee, enflasyon oranlarında görece olarak düşmeye başladığını göreceğiz. Bu çünkü yıllıklandırılmış enflasyondan arınacağımız için matematiksel bir değer olarak aslında sanki yüzde seksen beş olan enflasyonumuzu yüzde yetmişe, altmışa, altmış beşlere ya da altmış yedilere işte o baremde bir düşüş olacağını göreceğiz. Bu aradaki enflasyon düşüşü de şu şekilde olacak. Bakın şöyle bir enflasyon çıkışı olduğunu düşünürsek şu şekilde bir gidişat olduğunu göreceğiz. Yani baştaki enflasyon düşüş hızı fazla olacak, sonra yavaşlayarak bir enflasyon düştüğünü göreceğiz. Bu doğrudan e, fiyatlardaki artış hızının azalmasından değil, matematiksel bir noktadan kaynaklanacak. İleride konuşacağımız için, yeni bir videoda, farklı bir videoda konuşacağımız için burada çok detaylandırmıyorum.
Bir diğer önemli konu endeksle ilgili yine. Yabancı yatırımcı, yani ürkek sermaye, korkak sermaye dediğimiz sermaye borsa tarafında çok az kaldı. Yüzdesel olarak olabildiğince az seviyelerde. Bu yüzden hacimli satışlar göremiyoruz. Yani bugün bu yüzden taban göremedik. Bugün veya ertesi günlerde devre kesicileri bu yüzden çok fazla göremiyoruz. Veya işte düşüş başladı mı ya, bu düzeltmeler niye bu kadar azın bir nedeni de o. Yabancı yatırımcı, ürkek sermaye çok az olduğu için şu anda endeks içerisinde satışlarda hacim göremiyoruz çok yüksek. Çünkü yerli satmıyor. Yani elinden zorla alamazsınız. Yerli yatırımcı, özellikle de son dönemlerde finansal okuryazarlığı artan yatırımcı elindeki hisseyi değerleme modellerini bildiği için veya faydamız oluyorsa ne mutlu kanalları takip ederek bunları öğrendiği için elindeki hisseyi satmıyor. Zaten satsa buradan gelen parayı ne yapacağını da bilmiyor. Yani kur korumalıya mı götüreceksiniz? Aylardır kazandırmayan altına mı götüreceksiniz? Ne kadar kaybettirdiği belli olmayan kriptoya mı götüreceksiniz? Yoksa enflasyonu üç dört ayda kazancının tamamını verdiğiniz mevduata mı götüreceksiniz? Bunların hiçbir alternatifi de olmadığı için aldığı güzel şirketleri yerli satmıyor. Zorla alacak bir haliniz olmadığı için de burada temelde aslında yerli yatırımcının satmama ısrarı da endeksi yine tutmaya devam ediyor. Bu da önemli bir gerekçedir. Tabii burada çok farklı noktalardan da konuşabiliriz ama ben en majör etkileri konuşmaya çalışıyorum. Bu bağlamda baktığımızda ben kişisel görüşüm olarak endekste kısa vadede tavan tavan veya taban taban hareketler olacağını düşünmüyorum. Burada biraz yatay yapacaktır ve yeni beklentisi olan January efekti görmek isteyecektir. En azından January efekte çok yüksek veya çok düşük endeks seviyeleriyle girmek istemeyecektir. January efekt bildiğiniz gibi bu on iki aylıkların açıklandığı o Ocak ayı efekti olarak karşımıza geliyor. Bu Ocak ayı efekti bizim özellikle de temettü hisselerinin önderliğinde bir endeks gördüğümüz için bizim tarafta, yani Türk borsaları tarafında bu yabancıdan çevrilmiş bir nokta olsa da on iki aylıklardan sonra o gelecek temettü tarihlerinde çok istiyorlar. O yüzden yeni beklentisi olan January efekti görmek isteyecek ve buradan sonra yoluna devam edecek. Burada demek ki ne yapmamız gerekiyor? Göreceğimiz süre bir miktar yatay ilerleme göreceğiz. Tabii fitiller yukarı aşağı hafif hareketler yine görebiliriz. Yani endeks mesela bundan sonraki gün bu şekildeki bir kapanışından sonra şöyle devam edebilir ama sonra tekrar geldiğinde bu total bazda baktığımızda bir yataylıktır. Mesela şurada bir yatay senaryo görüyoruz değil mi? Şuraya baktığımızda burası bir yatay ama şurada resmen bir rally var. E şurada resmen bir düşüş var. Ama totale uzun vadede dönüp baktığımızda biz burada aslında bir yataylık görmüş oluyoruz. Bundan bahsetmek istiyorum totalde. E yapacağımız şey de dediğim gibi özellikle de kaliteli hisseleri kademeli olarak toplayacağız. Asıl tekrar hacimleneceğimiz nokta burası yine yıldızlı. Teknikte sağlam sinyalleri bekleyeceğiz. Şu an teknikte Kaufman hareketli ortalaması olan yirmi bir günlük Kaufman'ın gördüğünüz gibi altındayız. Aynı zamanda dokuz günlük E M A, yani üstel hareketli ortalama ki ben bunu biliyorsunuz çok takip ediyorum. dokuz günlük üstelin gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. dokuz günlük üstelin de altında bir kapanış görüyoruz. Wave Trend'de artık kuvvetli bir üçlü sat sinyaliyle karşı karşıyayız. Şurada gördüğünüz gibi ve göreceli güç endeksi de burnunu aşağı yöne çevireli epey bir zaman olmuştu. İşte belki de bizim bu söylediğimiz bir Aralık tarihi itibarıyla Kasım sonu diye bir endeks düşüşüyle ilgili videomuz vardı. Keza bunun gerçekleşmesi de oldukça güzel oldu.
Ve bazı tabii ki günlerde şaşmalar olabiliyor ama temel seviyemizdeki ana hedeflerimiz gerçekleşti. Buradaki üçlü sat sinyalinin kuvvetinden sonra göreceli güç endeksinde bir aşağı doğru gidişat gördük. Fakat bu aşağı doğru gidişattaki en büyük sıkıntı kendi hareketli ortalamasının altında olmasıdır. Burada tekrardan hacimli olarak alabilmemiz için bir, göreceli güç endeksi mutlak surette kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kesmelidir. İki, mutlak surette en azından dokuz günlük veya yedi günlük E M A'nın, ki dokuzu tercih etmenizi tavsiye ederim. dokuz günlük E M A'nın üzerinde sağlam bir iki kapanış görürsek bundan sonra tekrar hacimli alışlara başlayıp endeks yukarı doğru gidecekmiş noktasında karar kırmış olabiliriz. Tekrar ifade ettiğim gibi kanaldaki videoların bir olay silsilesi, bir olay örgüsü halinde atıldığını lütfen unutmayın. Ve lütfen tüm videoları eksiksiz olarak takip etmeye çalışın. Ben elimden geldiğince sizler için çok kısa tutmaya çalışarak videolar hazırlamaya çalışıyorum. Günlük bir on on iki dakikanızı gerekirse iki x'te izleyip altı yedi dakikanızı ayırarak videoyu baştan sona izlerseniz bu olay silsilesi içerisinde gerçekten endekste kaybetmemeniz için elimden geldiğince bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Videonun sonuna geldik. Ekstra video ve içerikler görmek için ve tekrar dediğim gibi bu kısa vadeli kazançlar tarafında da hakim olabilmek için katıl tarafına kayıt olabilirsiniz. Bana genelde kademeyi soruyorsunuz. Ben bildiğiniz gibi iki senedir hiçbir zaman katıl fiyatına da zam yapmadım. Yapmayı da düşünmüyorum açıkçası. O yüzden katıl kademe dörtten üye olmanız tüm videoları görmeniz için daha yararlı olacaktır. Dediğim gibi tekrardan kanala abone olmayı, zil bildirimini açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşlerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Bir videonun daha sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.